Ben Ayson Karabağ, şu anda Bakırköy Meydanı'nda yirmi dört saat hizmet veren bir mekanımız var. Özellikle sahur yirmi dört saat dörtten altıya kadar açık ama biz en güzeli bilgiyi e, müdürümüzden öğrenelim. Ee, Sayın müdürüm, bize terası bir gezdirir misiniz?
Ayson Bey, öncelikle hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Tabii ki hemen memnuniyete yardımcı olayım.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Buyurun, önce merdivenlerden size eşlik edeyim. Buyurun lütfen.
Siz buyurun, ben de size.
Evvela şöyle güzel bir şık merdivenle, ışıklandırmayla misafirlerimizi karşılıyoruz. Şöyle nacizane bir selfie köşemiz var. Tarihi bir piyanomuz var efendim. İsteyen burada istediği gibi selfiesini çeker. Şurada hemen sağ tarafta girişte yani dört yıldızlı, beş yıldızlı otellerde bulunmayan bir barım var. Orijinal bitki çaylarımla, meyve pürelerimle, sıcacık çerezimle ve tavşan kanı çayımla diyebilirim size. Bu konuda çok iddialıyız. Şöyle biraz ilerlersek efendim şöyle çok güzel bir pasta ve kurabiye dolabım var. Tatlılarım günlük ve kendi üretimimizdir ayrıyetten. Vitamin barım var. Şöyle sol tarafa dönersek sabah altıya kadar misafirlerimizi nezih bir şekilde okey oynatacağımız ve böyle iftar ve sahur arası enerjilerini alabileceğimiz şöyle çok güzel nezih bir salonumuz var. Şöyle devam edersek efendim. <coughs> Şöyle İstanbul'da ender görülen harika bir nargile tezgahım var. Şu şekilde efendim altı tane misafirlerimi güzelce ağırlayacağımız altı kişilik localarımız var. Her birinin kendine özel televizyonu var. Maçlarda olsun, toplantılarda olsun kendi aileleriyle güzel vakit geçirebileceği localarımız var. Bu arada da salonum iki yüz elli kişilik oturma kapasiteli teras alanı. Aynı şekilde içeride de otuz otuz beş tane okey masam var. Çok rahatlıkla müşterileri ağırlayabileceğimiz. Efendim ulaşıma nasıl gelebiliriz demeyin. Yani metro hemen dibimizde. İstanbul'un istediğiniz yerinden on on beş dakikada buraya çok rahat ulaşabilirsiniz. Ee, yaklaşık, yaklaşık yirmi dört yirmi beş tane yüz kırk ekran televizyonlarımla maç keyfi rahatlıkla izlenebilecek bir mekanı size tavsiye ederim. Hepinizi bekleriz efendim. Teşekkürler.
Buraya niçin gelsinler gençler, öğrenciler, iş adamları?
Buraya niye gelsinler? Evvela insanları kendi ailesiymiş gibi burada karşılıyoruz. Kesinlikle tekrar üstüne basa basa belirtiyorum. Alkolsüz bir mekan.
Kesinlikle kimsenin kimseye sataşamayacağı bir mekan. Buna asla müsaade etmeyiz. Ve gelen misafirlerimizi kendi ailemiz gibi karşılar, kendi ailemiz gibi uğurlarız.
Çok güzel. O da Bakırköy'ümüz için de referanslı bir yer.
Ben kendim on üç senedir bu mekandayım Ayson Bey. Hiçbir şekilde ne bir müşterimizi üzdük, ne bir müşterimizi kırdık. Yani dediğim gibi aile ortamı oluşturmak bizim en büyük temennimiz.
Çok güzel ve manzarayı da
Yani manzaramız gördüğünüz gibi
Bakırköy Meydanı,
Bakırköy Meydan, Özgürlük Meydanı, efendim met-, metro, Marmaray, otobüs durakları ve minibüs durakları hemen yanımızda.
yani Marmara
Ulaşımımız çok basit ve çok güzel.
buluşma noktası.
Kesinlikle tavsiye ederim.
O zaman buluşma noktası neresi?
Buluşma noktamız burası. Bakırköy Terrace Life Cafe.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.